Merci beaucoup.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün burada Fildişi Sahillerinin Senatosu'nda Sayın Senato Başkanı Madam Kamara ve arkadaşları tarafından ağırlanmaktan duyduğumuz memnuniyeti ifade etmek isterim.
Je vous remercie énormément. Aujourd'hui, je suis très ravie de me retrouver au Sénat et d'être accueillie par la présidente du Sénat, Madame Camara, et de sa délégation.
Burada dün Sayın Ouattara'yı ziyaret ettik, kabul ettiler. Sayın Bictogo ile görüşmelerimiz oldu, Meclis Başkanı. Ardından İSEPAP toplantısında diğer İslam ülkelerinden gelen meclis başkanlarıyla görüşmeler yapma imkanımız oldu. Bugün inşallah o görüşmelerimize devam edeceğiz. Bugün burada Fildişi Sahillerinin senatosunu ziyaret ettik. Yarın da nasip olursa Başbakanı ziyaret ederek Türkiye'ye geri döneceğiz. Öncelikle şunu söylemek isterim. Burada ilk andan itibaren gösterilen ev sahipliği, misafirperverlik dolayısıyla çok teşekkür ediyorum.
Aujourd'hui, nous avons visité Monsieur Matara. Depuis que je me trouve en Abidjan, nous avons eu des entretiens et des audiences avec Monsieur Bictogo. Puis nous avons participé à la réunion de l'UPCI et nous avons pu contacter avec les autres présidents et nous allons avoir aujourd'hui des bilatéraux avec les autres présidents participants à l'UPCI. Et demain, après avoir eu un entretien avec le Premier ministre, nous allons retourner à notre pays. Nous sommes heureux d'être ici.
2015 ve 2016'da Sayın Cumhurbaşkanlarımız Sayın Ouattara ve Sayın Erdoğan'ın karşılıklı ziyaretleriyle birlikte iki ülke arasında ilişkilerde yeni bir dönem başlamıştır. Ve gördüğümüz kadarıyla her iki ülke arasında çok farklı alanlarda işbirliği yapma imkanı mevcuttur.
Je vous remercie également pour l'hospitalité qui est accordée à moi et ma délégation. Je veux aussi dire qu'avec les visites mutuelles qui sont faites, une nouvelle période a commencé avec les visites des présidents de la République notamment.
Ticaret, yatırım, sağlık, tarım, kültürel ilişkiler, eğitim alanındaki ilişkiler başta olmak üzere çok sayıda alanda işbirliği imkanlarımız mevcuttur ve bunu daha da ileriye götürmek hepimizin ortak sorumluluğudur.
De nouvelles coopérations et même de coopérations qui peuvent suivre également sont possibles. Quelles coopérations sont possibles? Des coopérations de commerce, d'investissement, d'éducation culturelle, de santé et Et agricole.
Ben de Côte d'Ivoire'yi ziyaret eden ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak bu ziyaretlerimizin bundan sonraki dönemdeki ilişkilere pozitif katkısı olmasını temenni ederim.
En étant le premier président de l'Assemblée nationale de Turquie qui visite la Côte d'Ivoire, je souhaite que cette visite permettra de renforcer les coopérations.
Parlamenter diplomasinin bütün imkanlarından istifade ederek hem Türkiye Büyük Millet Meclisi hem Côte d'Ivoire Senatosu her alanda işbirliğini artırabilir. Bu çerçevede başta dostluk gruplarının karşılıklı ziyaretleri ve ortak çalışmaları, arkasından İSİPAP gibi, PAP gibi uluslararası platformlarda müşterek hareket etme imkanlarının bulunması iki ülkenin parlamentolarını yakınlaştıracak önemli araçlardır. Ben bu alanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin fevkalade ciddi bir niyet içerisinde olduğunu, bu ziyaretlerle birlikte Côte d'Ivoire'ın hem Temsilciler Meclisi'nin hem Senatosu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi ile ilişkileri artırmak konusunda samimi niyetleri ve gayretleri olduğunu gördüm. Bundan dolayı da fevkalade memnun olduğumu ifade etmek isterim.
Notamment au niveau de la parlementaire diplomatie, des coopérations peuvent être renforcées. Cela peut être fait avec la présence des groupes d'amitié parlementaires et également sur des plateformes comme l'UPCI ou bien IPO. Et ces participations à ces moments permettra de rapprocher les deux pays et notamment permettra de rapprocher les parlements de ces deux pays. Nous avons cet espoir de progresser, de renforcer la coopération et lors de cette visite, j'ai pu voir aussi que le Sénat a cet espoir également et le Parlement ivoirien.
Şimdi bundan sonrası parlamentolarımızın üyelerinin ve parlamentodaki yöneticilerin vazifesidir. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Burada bulunmaktan dolayı duyduğumuz memnuniyeti ifade etmek istiyorum.
Après cela, en fait, pour cette coopération, c'est le travail des députés et des fonctionnaires des parlements. Je veux encore remercier et je veux encore dire que je suis très ravie de me retrouver là ici. Merci beaucoup.
Merci.
La photo. Nous allons ensuite pour la photo de famille sur le perron de la permanence.
Dışarı aile fotoğrafı için dışarıda alacakmışız. Evet efendim.